Şayet evren sebepsiz olarak kendi kendine tesadüften ortaya çıktı ve milyarlarca yıl kaotik ortam içinde evrimleşerek fizik kanunlarının mükemmel bir şekilde işlediği, hayat barındırabilecek bir yer haline geldiğini iddia ediyorsanız sizinle bilimsel bir tartışma yapmanın mümkün olmadığını söyleyebiliriz. Evrende dizayn yok. Bir de bunu iddia ediyorlar. Tabii tabiatta gözlemlediğimiz her şey bir tesadüfler ürünü. Evren gayesiz, amaçsız, olasılıklarla işleyen başıboş bir yer. Evrende herhangi bir tertip, ölçü, denge, dizayn, simetri yok. Böyle iddia edenler de var. Bir asteroid gelip dünyamıza çarpabilir ve her şey bitebilir. Bir kere bir asteroidin dünyamıza çarpması bile fizik kanunlarına bağlıdır. Asteroidler uzay boşluğunda başıboş gezen parçacıklar değildir. Bir insan D N A'sı bu moleküldeki muhteşem kodlamayı, insan vücudundaki organların ortak bir amaçla birbirine destek vererek çalışmasını, yüz trilyon hücre içindeki akıl almaz dizaynı görmüyorsa bu insana daha ne anlatılabilir ki? Benim bir İtalyan bir arkadaş vardı, inançlı bir çocuktu. Onun bir sözü vardı, çok hoşuma gitmişti o ilk söylediğinde. Bana demişti ki, inanan için bir delil fazla bile, inanmayan için bir milyon delil azdır.